Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba gibi güzel. T N T Tag'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, yanımda kimse yok. Evet, Allah. Allah, aman. Hadi be. Evet, T N T Tag işte. Böyle bir şey var. Yani işte size T N T geliyor arkadaşlar. Ben biz de T N T gelen kişi de diğer kişilere öyle vurarak T N T'yi onlara veriyoruz. Arkadaşlar şöyle. Ben şu adamı geri verecektim ya. Neyse, olmadı. O zaman yeni yere geçelim hemen. Yeni bir bölüme. altı kişi var. Onda da altı kişi var. sekiz kişi. Hmm, hangisi girerse. Ona girdi. Tamam. Yani bu da arkadaşlar benim yani son olarak değil de birazcık yani kalıcı skinim. Yani çok sevdim bunu. Çok beğendim gerçekten. Ee, kalıcı. Ne kadar zaman kalıcı olur bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu uzun süre kalır yani. Yani yeni çok iyi bir skin bulmazsam uzun süre kalır bu. Evet. Ya neden sessizim derseniz biraz bilmiyorum ya. Bakalım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız da ne yapacağız? Bu T N T tag e, bakalım. Bu T N T tag'a da bir şey yapmayı düşünüyorum. Banner yapacağım. Ya artık serilerimizin bannerlı ol olmasına olacak inşallah. Yani serilerimiz bannerlı olursa daha iyi olur. Şöyle bir. Biraz ses fazla gelebilir şu an. Özür dilerim şöyle. Bu adam bana şey yapamıyor galiba. otuz saniye var. Ne yapacağız? Ee, işte dediğimiz gibi biraz da böyle bir sohbet amaçlı bir video oldu bu. Yani uzun süredir video göndermemin sebebi de okullar işte. Evet. Okullardan dolayı on saniye, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Ben bum değilim. Evet. Aa, bum orada. Kaç. Orada bir adam var. Bum ne işte, T N T tutanlar arkadaşlar. Onlara bum deniyor. Bu bum süresi bitince patlıyorlar arkadaşlar şöyle. Hop, bir fake atalım adama.
Şöyle bir fey. Şöyle bir gidelim. O adam inşallah bize gelmez. Şu adam Ghostek mi la? Galiba Ghostek. Dur, orada bir sürü bum var. üç, iki, bir patladılar. Evet, ben şu an bir seviyeyim çünkü bu serverda daha şey yeni geldim. Yani yeni kayıt oldum. sıfır on üç iki şu an. Bye bye. Bye bye. Eee ama insanların insanların sinirlerini bozmayalım küçük kardeşim. Hadi bir karaya çıkalım. Ona dokun. Abi bana nasıl dokunuyorsun orada? Ha? Gidin aranızda oynayın siz. Ha? <laughs> Hadi. Hadi inşallah bum, bum çıkmam. Tamam, bum değilim. Aa, orada bum var. Hem de iki tane. Şöyle oradaki adam bum değil. O adama ne oldu lan? Patladı mı? Ne oldu o adam? Şimdi biraz lag var galiba. Bu adam Ghostek. Evet. Bakalım. Artık kaç puanda bir seviye atlanıyor bilmiyorum. Oo. Patladılar gene. İnşallah ben çıkmam. Ve biraz insanları ortalara biraz gidelim. Eğer ben çıkarsam Allahu Ekber. Çünkü gördüğümüz insanda olacağız. altı kişi kaldık şu an. Bum ben değilim. Güzel. Ben bir bum değilim. Orada bir bum var. Ve beni gördü ve attı. Al bumu. Bir yerlerine şey yaparsın artık. Bir yerlerine <laughs> çalarsın. O patladı. İşte sen o bumu, sen o T N T'yi bana verirsen patlarsın kardeşim. Bekle, dört kişi kaldık, büyük ihtimalle bana gelebilir. Ben bu adamla değiştiririm. Za. Abi. Abi. Ama vallahi patladım ya. Allah belanızı ya. Hadi. Ne güzel eğleniyorduk işte ya. beş dakika olmuş. on beş dakikada falan bitiririz. Evet. Evet bakalım, dört kişi var. dört kişi var. Aynı yere gidiyor galiba bunlar ya. Büyük ihtimalle öyledir. Evet. E S C'de videoyu durdurma olsaydı şu an durdurmuştum.
Evet yani bayağı eğleneceğiz ya. Yani yeni ya bu kanalın aktifliği falan iyi. Yani çok iyi oldu bu aralar aktifliğimiz. Sniper Gun Türk. Oo. Adam Türk. Şimdi ya bu bu adam yüzünden. Bu adam yüzünden ya. Üf. Neyse. <laughs> İşte böyle trollerler dostum. Ee. Neyse. Ee, bu oyunu kazanacağız ya. İnşallah bu oyunu kazanacağız şimdi. Gerizekalı. Hadi. Dışarı çıkmak istiyorum hocam. Hocam nasıl dışarı çıkabilirim? Ya. Hadi. Hadi ama. Tamamdır. Dışarıda çıktık. Şimdi ne yapacağız? Evet. Şurada şöyle bir şey yapalım. otuz bir saniye. Ve kaldı. Galiba lag oldu. Atmasın da beni. E, yakında bir maraton videosu gelebilir. Ve evet, bayağı iyi bir lag olmuş gerçekten. Lagımız çok iyi. Ha, lag düzeldi. Galiba server lag oldu çünkü otuz birden devam etti. Demek ki server lag olmuş. Bakın adamlar da çıktı. Bizde mi lag var diye. <laughs> Bak adam da dedi evet. Server'ım lagıymış. O oyun kastı. Aa, oyun kastı, dur. Heh. Hop. Şey nerede? Vay hadi be. İnşallah boom olarak başlamam. Hop. Yarın da dedemin fişi sinemasına gideceğiz biz. Ya Deadpool'a gitmeyi çok istiyordum da. İşte. Gidem gidemiyorum ama belki gidebilirim. Bizim bir arkadaş var böyle ergenliğe yeni girmiş. Şey yapıyor böyle on beş on altı yaşlarında gözüküyor. Ondan dolayı ona O, onu aldıracağız büyük ihtimalle. Bilmiyoruz, yapmayı da biliriz. Gitmeye de biliriz. Yani şey, Deadpool'a gidersek diye. Bakalım inşallah bu el boom çıkmam. Aa, boom orada. Patladı. Böyle patlarsın. Taklaya geldi. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? İnşallah boom çıkmayayım da ben. Aa, boom değilim, güzel. Orada bir boom var. O adam boom değil. Boom benim peşimden gelme. Gelirsen. Aa, başka bir boom var. Başka bir boom. O benim peşimden gelmesin. İkisi de benim peşimden gelmesin. Lütfen. Boomları sevmem. Boomları sevmem. Hadi iki bir tamamdır. Patladı. Hadi boom olmayayım. Hadi boom olmayayım. Hadi boom olmayayım. Abi boom'um. Aa, bu da adam bulmuş. Bu adam da, bu adam da bulmuş. Nesin? Allah sizi ne etmesin. Of. on üç saniye. Koş. Berke koş. Şu adama yetiş Berke. Ya bilgisayarda adamlara çubuk yay falan vardı. Vuruyordum adamları, ne güzel. Patladık ya. Üf, on dakika olmuş. Bitmedi değil mi video? Yanlışlıkla basmadım hala. Tamam. Bu da son el olsun. Bakalım kaç, on beş kişi var. Az kalmıştır başlamaya, aynen. Az kalmış başlamaya. Evet. Ne yapacağız? İşte bu bölümde böyleydi. İşte bir T N T tag oynayayım dedim. Evet işte. <sighs> Ayda. Nasıl yer dolu lan? E ben bir şey yapmadım ki. Nasıl yer dolu abi? Ne bir şey yüklemedim diye hatırlıyorum ama. Eğer bu video giderse. Aa, boom değildim ve boom'un önünden geçtim. Hadi beni görme. Hadi benim peşimden gelmemiş oldu. Aynen öyle. Süpersin boom. Tamam şimdi. Hemen kısacık sadece bu roundluk oynayacağız. Ee, ondan sonra videoyu kapatacağız. Çünkü eğer kapatmazsam video bozuluyor. Ve eğer bu roundda bitirmeme rağmen, rağmen video bozuk olursa ben kanalı bırakırım. Dırırın. Şaka yapıyorum tabii ki. Niye bırakayım lan? Almayayım ben. elli beş aboneyiz şu an. Niye bırakayım? Mal olabilirim. Aslında evet. Mal olabilirim. Öyle bir ihtimal var. Evet. Bu round bitmiş bulunmakta.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Seyret takmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.